Sayın Vekilim, ben partinizin yargı üzerinden yaşadığı problemlerle alakalı bir soru soracağım. Bu süreç özellikle bir yaklaşık bir yedi sekiz aydır devam ediyor ve devam edeceği de benziyor.
Evet.
Bu yönde işaretler var.
Evet.
Buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi hala Türkiye'de birinci parti olmaya devam ediyor mu? Anketlerde böyle mi çıkıyor? Bunu şu minvalde de soruyorum. Siz yaz ayında Cumhuriyet Halk Partili bir grup heyetle birlikte, vekille birlikte Türkiye'nin birçok bölgesine gittiniz.
Evet.
Dolayısıyla vatandaşlarla görüşme gerçekleştirdiniz. Sizin e, genel algınız ne durumda?
Şimdi şöyle söyleyeyim o konuyu. Biz zaten meclis normalde bir Temmuz'da kapanması gerekiyordu. Fakat bazı kanun maddeleri olunca uzadı. Temmuz sonunda tatile giriyorduk. Biz muhalefet partileri olarak Ağustos, Eylül'de de meclisi kapatmayalım, bu sene çalışalım. Çünkü ekonominin hangi durumda olduğunu herkes biliyor. İnsanların beklediği kanunlar var. Tatil yapmayalım dedik. Fakat AK Parti ve M H P'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın reddiyle tatil yapıldı. Öyle bir karar alınınca biz de şu, şu kararı aldık. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm vekiller Türkiye'nin farklı illerinde görevlendirildi. Ben de Konya Karaman tarafındaydım Ağustos ayı boyunca. Tabii orada gördüğümüzde şu, farklı bir tablo yok. İşte köyünü gezdik, tarlasını gezdik, çalışanı gezdik, işçiyle konuştuk. Herkes maaşlı çalışıyorsa hepinizin bildiği gibi maaşından memnun değil. Eğer ticari bir şeyle uğraşıyorsa, çiftçilik yapıyorsa yüz lira kazanıyorsa yüz elli lira masrafı var. Hiç kimse halinden memnun değil. Bunları anlattık. Fakat dediğiniz gibi çok uzun süredir Cumhuriyet Halk Partisi tarafına ciddi baskılar var. Yani bütün belediyeler denetleniyor. Tabii ki denetlensin, denetlenmesin diyen falan yok. Bir tek belediye değil. Aklınıza gelen bütün kamu kurumları bence denetlenmeli. Fakat siyasi ayrım yapmadan bizim söylemek istediğimiz bu. Suçlu olan hangi partiden olursa olsun veya partisiz fark etmez, cezasını bana göre çekmeli. Çünkü yazık herkesin, yetimin hakkı var, hepimizin paraları var orada. Bunların kontrolü yapılması gerekiyor. Fakat başka bir sorun daha var. Şimdi zaman zaman yaşıyoruz. altı ay yatıyor, bir sene yatıyor, hapiste çıkıyor. Pardon, bir delil bulunamadı, beraat. Peki onun bir sene yattığının bedelini vicdanlarda nasıl ödenecek? Bunun ödenecek bir tarafı yok. Onun için tutuksuz yargılansın diyoruz. Soka dışarı çıkma yasağı koyarsınız, yurt dışına çıkma yasağı koyarsınız, ev hapsi getirirsiniz. Her türlü yöntem var. Deliller de çıktıktan sonra eğer gerçekten suçluysa tutuklarsınız. Yani suçlu olup olmadığı belli olmayan bir insanın hapiste tutulması kadar yanlış bir yöntem yok. Bu böyle olduğu sürece insanların adalete, hukuka güveni iyice yok oldu neredeyse. Ha, bu kadar baskıya rağmen Deminki sorduğunuz sorunun cevabı oyumuz artıyor mu? Artıyor. Şu anda en son kırk iki civarlarındayız. Tabii insanlar bunu görüyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne kadar haksızlığa uğrarsak o kadar da oyumuz artıyor. Mücadeleyi de bırakmıyoruz. Tüm Türkiye'deki örgütler olarak başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel insanüstü bir performansla koşturuyor, hiç durmuyor. Ve arkasından doğal olarak bizleri de sürüklüyor. Biz de durmuyoruz. Gönüllü olarak, umutlu olarak koşturmaya devam ediyoruz. İşte gerekirse başka illerde, fırsat bulursak kendi ilimizde, Ankara'da böyle koşup duruyoruz.
Sayın Vekilim, sizinle görüşme imkanı bulmuşken şunu da sormam lazım.
Tabii ki.
Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının son dönemde AK Parti'ye geçtiğine dair bir tırnak içinde bir furya var.
Evet.
Bu kamuoyunda da yansıyor. Ya bu neden oldu? Bu Yalova'da da oldu mesela. Altınova Belediye Başkanı Sayın Yasemin Fazlıcı AK Parti'ye geçti.
Evet.
Belediye başkanları isimleri belirlenirken otuz bir Mart seçimlerinden önce bir hata mı yapıldı? Bu konuda parti içerisinde bir özeleştiri yapılıyor mu? Siz Genel Başkan'la Sayın Özgür Özel'le konuşma fırsatı bulduğunuzda bu konu üzerine bir değerlendirme yapılıyor mu? İlk ağızdan öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle, tabii ki görüşüyoruz. Geçen hafta Bolu'da grup toplantımız vardı, kampımız vardı. Vekilleri her biri tek tek fikirlerini söyledi. Özgür Bey de, Özgür Başkanımız da, Özgür Özel de cevap verdi. Bunları konuşuyoruz ama şunu söyleyeyim. Geriye dönersek belediye başkanlarının seçiminde bir sürü kriterler ele alındı. Burada anketler yapıldı, örgütün fikirleri alındı, bizlerin alındı. En son genel merkez bunu masaya yatırıp en iyisini seçmeye çalıştık. Tabii seçerken de hata yapmış olabilir miyiz? Olabiliriz tabii. O normal. Ama son yaşadığımız şeyler tamamen belediye başkanlarımızın ama örgüt içerisinde yönetimle belki anlaşamadığı, fikirleri ters düştü, meclis üyeleriyle ters düşmüş olabilir. Bunlar var. Veya herhangi bir bilerek ya da bilmeyerek yaptığı hatalar var, var ise bunun korkusu oldu. Ha, bu da tamamen kendi verecekleri karardır. Ben bunu zaman zaman söylüyorum. Tabii bu bir duruş meselesi, öyle söyleyeyim. Kelepçe takacağına rozet takmayı tercih etti. Bu kadar kısa öz bir cevap bu. Bu Türkiye'nin bir sürü yerinde oldu. Fakat tabii bu baskı da var. Aynı hatalar bütün belediyelerde yapılabilecek basit hatalar bile olabiliyor. Başka belediyeler de var ama onları sıkıştıran neden yok. Şimdi şöyle de bir algı oluştu. Eğer bir hata yapıldıysa yap hatayı, işle suçu, geç AK Parti'ye kurtul. Bu çok doğru bir şey değil. Bu böyle de lanse ediliyor. Artık o kendi karakterlerini, kendi şahsiyetlerini ilgilendiren bir durum. Onlar için çok bir şey de söyleyemeyeceğiz. Biz yolumuza devam edenlerle devam ediyoruz.
Sayın Vekilim, peki vatandaşla görüşmelerinizde bu belediye başkanlarının AK Parti'ye geçişiyle alakalı ne düşünüyorlar, ne diyorlar size peki?
Vallahi aynı ne söylüyorsam onların düşünceleri de bizden çok farklı değil. E, tabii biri bir tarafa geçtiği zaman bize soruyor, o ne yaptı? Onu biz de çok bilmiyoruz ne yaptı, ne etti. Kendinin bileceği bir şey. Bilmeden de birini suçlamak zaten Bizim şeyimize uymaz, duruşumuza uymaz. Bir şey varsa savcılık orada, mahkeme orada cevabını verir. Ha bir şey yok da oraya geçmek istediyse o da onun karakteriyle ilgili. Yani çok bir şey demeye gerek yok. Halk, halk onun cevabını gerektiği zaman zaten verecektir.